Evet arkadaşlar, bilgisayarlı tasarım uygulamaları dersimizin kitabından yaptığımız uygulamalardan birini burada tekrar yapıyorum. Çikolata yapmıştı. Orada kitabımızdaki uygulamada takip ettiğimiz adımlarda biz de bunu yapmak için ekrana bir tane kutu simgesi, kutu şekli aldık. Yüksekliğini on milimetreye düşüreyim şimdilik. Genişlik ve derinlik ölçülerini yüz milimetre ve yüz milimetre olarak ayarlıyorum. Genişlik ve derinliğimizi yüze yüz olarak ayarladım. Bir kare şeklinde şöyle gördüğünüz gibi bir kalıp oluşturduk. Kalıp bir kare oluşturduk. Bunu kenara alalım şimdilik. Yine araçlar panelinde çatı şeklimizi aldık. Çatı şeklimizden ee, genişliğini yirmi milimetre olarak kalsın ama uzunluğu, derinliği yüz milimetre olarak ileri doğru uzasın. Şu şekilde kalıp oluşturduk. Bundan çoğaltıyorum. Kopya yapıştır yöntemiyle kontrol C, kontrol V ile kullanabilirsiniz. Yan yana bunları sıralıyorum. Bu da duplicate özelliği, yani kontrol D hem kopya çıkarıyor hem yapıştırma işlemini aynı anda yapıyor. Kopyala yapıştır, kopyala yapıştır diye altı tane bunlardan yan yana yerleştirdim. Şu şekilde altı tane çatı şeklimiz oluştu. Hizalı değil şu anda. Hizalama işlemini yaptırayım. Nerede hizalanacak? Hepsi aşağıda tek sıra halinde hizalansın. Diğer yönlerde zaten muhtemelen yan yana duruyorlar. Bu şekilde de tamamladım. Gruplandırma yapacağım. Bu altı tane çatıyı gruplandır diyorum. Şekiller tek parça haline dönüştü. Yine çatı şeklimizi seçip arkadaşlar şöyle yandan bakalım. Döndürme işlemi yapacağız. Döndürmede açı oklarımızı görüyorsunuz. Açı oklarının üzerine tıkladığımızda istersek buradan tutup çevirebiliyoruz. Biliyorsunuz yüz seksen derece tam tur döndürmek istiyorum. İstersek de elle derece kısmına şuraya değeri girebiliyoruz. yüz seksen derece ters döndürdük. Her iki şekli seçtim bu sefer. Şekillerimi şöyle bir göreyim öncelikle. Bakın çatı şeklimiz ters döndü. Karemiz de diğer tarafta duruyor. Hizalama yapıyorum yine. Hizalama için yukarıdan bakalım. İkisi de ortalı bir şekilde birbirini ortalayacak şekilde gelsin. Şöyle bir üst üste iki şekli indirmiş olduk. Üstteki çatı şeklimizi seçiyorum.
Bir miktar yukarı kaldıracağım bu sefer. Üstteki kırmızı okunu kullanarak bir miktar dört milimetre, beş milimetre bile yapsak olur herhalde. beş yapalım. Hatta altı yapalım. altı milimetre yukarı kaldırdım. Şeklim hazır seçiliyken arkadaşlar delik özelliğini aktif ediyorum. Bunu keseceğim çünkü buradan bu parçayı çıkaracağım. Şu anda delik özelliği aktif hale geldi. Aynı çatı şeklimden kopyala yapıştır veya duplicate yöntemiyle bir kopya daha aldım. Üst üste yerleştirdi. Üstteki seçiliyken bunu yatayda doksan derece döndürüyorum. Aynı hizalı oldukları için hiç hizalama işlemi yapmama gerek kalmadı. Şu an üst üste üç tane şekil var. Üsttekiler delip, e, alt şekli şekillendirecekler. O nedenle üçünü beraber seçip birleştir dediğimde veya gruplandır dediğimizde şu şekilde bir çikolataya benzer bir kalıp elde etmiş olduk. Bunu da rengini kahverengi yaparsak gördüğünüz gibi bir çikolata teması oluşturmuş olduk.